Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Koç burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Evet dostlarım, özel bakımlarım da başladı. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili dostlarım, şöyle bir bakalım. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde göstermek istiyorum. Evet dostlarım. <coughs> Pardon. Evet, böyle ben dipten başlarım ama sanki böyle sizi birazcık huzursuz gibi görüyorum. Yani bir kenara bazı şeyler çekilmiş ama yani bazı şeyler sanki hayatınızda yavaş ilerlemiş gibi. Yani biraz ondan canınız sıkılmış olabilir. Ama burada bir para beklentiniz olmuş. Sanki biraz bu para gecikmiş gibi. Bu gecikince sanki böyle üstte hani bir kağıtlar görüyorum. Sanki bir borç ödemesi var da bu parayı bekliyorsunuz ki onu ödeyesiniz ama bu yavaş ilerlediği için canınızı sıkıyor ya da sıkmış diyebilirim. Evet, burada bir kişi var. Yani burada bir kişiyle bir çatışma var sanki böyle. Ya bir arkadaş ya bir ilişkiniz olan birisi. Sanki böyle bir kalbiniz, gönlünüz kırılmış ona. Yani sanki bu kişiden, bu insandan kendinizi geri çekmişsiniz diyebilirim. Ama bu konuda bir gelişme olacak. Yani size karşı bir adım atılacak. Sanki böyle kalbinizi, gönlünüzü alacak. Evet, burada sanki aile içinde ya da yakınlarınızdan biriyle bir mal paylaşımı, sanki bununla ilgili bir sıkıntı olmuş. Yani burada sanki küssünüz, sanki bir araya gelinecek, bir barışma olacak. Yani bu sorun çözülecek gibi diyebilirim. Hani bunun için güzel bir döneme gireceksiniz. Evet, burada bakın bir kişiyle ilgili gerçekten kafanız çok karışık. Yani bilmiyorum ama daha önceden süre gelen sanki bazı olaylar olmuş. Kuyruk gibi sanki tekrarlayan, ona yapışan da bir şey var. Sanki bu sizin Aklınızdaki kişi gibi ama bir şeyler olmuş yani. Sanki ona karşı bir kırılmışsınız, kızgınsınız ama onun da böyle üst tarafında bulutlar var. Sanki kafasında bir sürü düşünce var. O da adım atmak istiyor ama o da bunu yapamıyor. Ya cesaret edemiyor ya o adım atarım olmazsa diye belki korkuları var. Çünkü tekrarlanan bir şeyler olmuş. Sanki böyle bir size karşı bir mahcup diyebilirim. Evet, şöyle gösterebilirim. Burada böyle arkanızda sürekli dolanan, size kıskançlık yapan, hanenize kıskançlık yapan, yani böyle arkanızda dolanıyor ama sanki böyle hem dost gibi görünüyor, hem sinsilik yapıyor gibi görünüyor. Sanki bunun bir yüzünü tanıyacaksın. Yani bunun gerçek yüzünü göreceksiniz belki. Evet sevgili arkadaşlarım, burada bir yolculuğunuz var. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Güzel bir yolculuk var. Ama sanki bu yolculuk bir işinizle, bir gücünüzü halletmek için sanki böyle bir yolculuk. Hani gezmeden öte gibi. Öyle görünüyor, iş gibi görünüyor. Evet, burada böyle yan dönmüş bir kalp var. Yani sanki böyle bir ilişkide yürümeyen bir şey var gibi. Yani böyle canını sıkan, içini sıkan, yani kendini içini kapatmışsın. Bir türlü hani tuttuğun dallar eline gelmiş gibi yarım duruyor kalp ya da yarım kalan, tam her şey güzel olacak derken belki bir ilişkiniz yarım kaldı. Yani burada ya da yani kalbiniz boş ya da daha önceden iyi giden bir şey bozulmuş gibi. Yani burada bir kalp yan dönmüş, bir muhabbet bitmiş gibi sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, burada bir haberiniz var. Bir haber bekliyorsunuz. Yani sanki böyle işinizle mi ilgili, sorun yaşadığınız bir insanla mı ilgili sanki bir haber gelecek. Yani böyle bir o haberle birlikte sanki daha bir rahatlayacaksınız diyebilirim. Evet dostlarım, burada böyle kollarını açmış biri var. Sanki böyle bir kartal gibi. Sanki böyle ya birisini koruyorsun sen, ya birinin arkasında duruyorsun ya da bir kişi senin arkanda duruyor. Yani böyle çevrende seni biri kötü konuşsa bile senin hakkında seni savunuyor, koruyup kolluyor, kartal gibi kanatlarını açmış. Yani burada ya siz birinin arkasında duruyorsunuz ya da biri sizin arkanızda duruyor diyebilirim.
Evet, burada iki kişi var. Hemen böyle arkada bir kişi daha duruyor. Burada sanki böyle ya üçlü bir, çok saçma gelebilir ama ya üçlü bir ilişki, anladınız mı? Ya da üçüncü bir kişi enerjisi olabilir. Yani buna dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü orada biraz ruh gibi, var ama yok gibi. Hani sizden uzakta ama sizin hane içinde ağız tadınızın bozulmasına sebep oluyor diyebilirim. Evet. Şimdi tabağımıza bakalım arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlarım, yani burada birinden uzak kalmışsınız. Sanki böyle bir kişiden böyle uzaktasınız. Sevdiğiniz bir kişiden böyle uzakta duruyorsunuz sanki. Yani burada bu uzak kalmak sanki hani böyle sizin içinize oturmuş. Yani burada biriniz bir tarafta, biriniz bir taraftasınız. Sanki böyle bir araya gelemiyorsunuz. Sanki böyle bir gözyaşı olmuş. Ama burada bu sıkıntıyla ilgili neyse artık bu sıkıntı, içinize yer eden bir sıkıntı ama bununla böyle ilgili bir aydınlanma olacak, güzel bir şey olacak. Yani ya bir kavuşma ya bir haber. Hani bu içinize kapanmış olduğunuz durumdan aydınlığa, ferahlığa çıkacağınız, böyle bir sevineceksiniz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da böyle dağ tepe aşarak bir yere gidiyorsunuz. Ama böyle uzak dağ tepe böyle dolambaçlı bir yol gibi olabilir. Yani buraya gittiğinizde böyle bir ferah, oh iyi ki gelmişim dediğiniz bir şey olacak. Yani uzun süredir böyle bunalmışsın, sıkılmışsın ama hani bu dağ tepe bir yere gitmek size çok çok iyi gelecek. Evet, burada bir maddiyat, bir para girişi var. Beklediğiniz bir para var, bir kapı açılıyor. Buradan bir maddiyat anlamında bir para girişi var. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Bir de aile içinde böyle hafif böyle kararsız olan bir insan var. Sanki bu insanla uğraşıyorsun. Yani bir öyle diyor, bir böyle diyor. Sanki böyle bir kararsız. Evet sevgili dostlarım, burada bir anahtar var elinizde. Anahtar böyle açılmayacak kapıları böyle açacak bir anahtar bu. Yani burada iş kapınız olabilir, maddiyatla ilgili olabilir, aşkla ilgili olabilir. Geniş, ferah böyle kapıları açacak bir anahtar elinizde. Ya da böyle olmazsa da yani evle ilgili, taşınmayla ilgili, arabayla ilgili anahtarı elinize almışsınız. Eğer bir sorun varsa çok kısa sürede sanki bu sorun elinizde ya anahtar bitecek diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.